Arkadaşlar merhaba. Başlıkta okuduğunuz gibi Lego'nun hassasiyetlerini deneyeceğim. O galiba bildiğim kadarıyla tabletle oynuyordu ama biz telefonda deneyeceğiz. Bakalım telefonda nasılmış. İsteyenler için de sonuna koyarım videonun. İşte hassasiyetleri falan filan almak isteyen alabilir. Deneyelim.
Team match, let's go.
Hadi bismillah. Selamünaleyküm.
First point for the red team. Clear!
Lan kim aldı onu? Ben aldım galiba, görünmedi. Ölme lan, geldim, ölme.
Dead!
Adamlar Mevlana oldu ya.
Target down! Cover me! Expired!
Aa şurada.
Killing spree for the blue team! Reloading!
Oy lan başkası vurmuş. Son 6 mermiyle vurdum diyecek.
Marked a location. Cover me!
Son 33. Kaç.
No mercy!
Aa vallahi silah da buldum, mermi de buldum. Güzel. <laughs>
Reloading!
Şu 6x'i bir 3'e çekek hele. Tamam. Şimdi oynanır işte.
Nice shot!
Hayır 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 hayır.
Target down!
Duyamadım, son anda az kalsın gidiyordum oraya. <laughs>
Expired!
Mermi bitti lan.
Clear! Cover me!
Lan tabancayla vuramadım. Bayağı headshot gitti ama canı sıfır galiba. Hiç ölmeden tamamlayamadık.
Nice shot! Reloading! Dead!
Lan ölsene.
Cover me!
Pompalı mermisi tamamlayalım. Şu ne yapıyor lan orada?
Expired!
O lan. Hadi be. Adamın var ya bir canı kaldı yine. Sol tarafta hepsi. Bir bombalık işleri var. Ama ben yine de iki bomba atayım.
The blue team is in the lead.
Bu da var ya. Oy.
No mercy!
Hayda. Lan hep bana mı oynuyorlar diyecektim de zaten iki kişi kalmışız arkadaş. <laughs>
Reloading! Dead! Enemy down!
Vurdum lan bunu.
Cover me!
Ağzıma bomba. Sağdan gelene.
Nice shot! Enemy down! Reloading!
Oradaki yatan ölmedi galiba, kaçtı. Aynen kaçmış. Helal lan. Oy, ağzıma bomba geldi.
Cover me! Killing spree for the blue team!
Bunun da canı az da mermiyi değiştireyim ya. Benim de canım az çünkü. Hadi be. Neyse oyunu zaten aldık da. Bayağı güzel geçiyor, eğlenceli oyun. 2'ye 4 de iyi oldu bir yandan. Çok kasıyor.
No mercy!
Great!
Ayda.
You're about to win!
Arada kaldık.
The blue team is about to win!
Helal lan. Lan bizim adam da var ya M24 de. Anana yine ağzıma bir bomba.
Reloading! Expired!
Ay solda. Önümde.
Clear!
Şuna bir reload atamadım yemin ederim var ya, öyle bir oyun ya. Ana son adam. Lan ölme lan, ölme lan.
Half of the match is over, and the
Blue team victory!
Hehehe.
blue team is in the lead.
Ben vurdum. Arkadaşlar video bu kadardı. Gördünüz 24 leş. Şimdi fotoğrafları koyuyorum, isteyen yapsın.